Evet. Şu an arkadaşlar tabletimiz geliyor. Heyecanlı mısın?
Çok heyecanlıyım. Kalbim tir tir.
Çekin.
Aras kargoyu da gördüm zaten.
Aç aç aç.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Kanalımıza hoş geldiniz. Ben Elif.
Ben Ela.
Bugün e, günlerden sekiz Nisan iki bin yirmi. Malum şu an ülkemizde salgın bir hastalık var. Ve eğitimimiz için bize de bir tablet lazım olmuştu. Şimdi size iPad aldığımız yüz yirmi sekiz gigabayt ve on virgül iki H D olan tableti sizlerle birlikte tanıtacağız. Biz MediaMarkt'tan aldık. Yaklaşık bir hafta içinde gibi geldi. Bu da korona yüzünden biraz hani gecikme oldu ama bence çok iyi geldi yani. Şimdi babam açacak. Ee, şuradan mı şöyle mi yapacağız?
Hı hı.
Şöyle. Gel. Hadi bismillahirrahmanirrahim.
Ve çok heyecanlıyız.
Evet, şöyle anne.
İnşallah kırılma. Aa, gözüküyor.
Evet, şimdi biz gold rengini aldık arkadaşlar. Ee, Ela'nın en sevdiği renk, benim de en sevdiğim renk
Evet arkadaşlar.
Şimdi bir dezenfektasyonunu yapalım.
olduğu için. <laughs> Babam şimdi e, şöyle.
Bir saniye.
Hatta hani logosunu falan gösterebilirsin şimdi.
Aa, çok güzel gözüküyor.
yüz yirmi sekiz gigabayt aldık. E, boyutunu falan sizlerle göstereceğiz. Yani yani ş-, e, yani <laughs> nasıl desem böyle bir boyutta. İki elimin şu kadar gibi bir şey.
Kolonyalım ellerimizi.
Babam böyle konularda titizdir. Siz de titiz olun. Ve Ela ne diyoruz?
Sağlık her şeyden önemli.
Ela Nur ne diyoruz? Evden çıkmayın arkadaşlar.
Evden çıkmayınız çünkü hay, e, hayat eve sığar.
Bir de ne diyoruz? Biz bize yeteriz.
Biz bize yeteriz Türkiye.
Yeteriz Türkiye.
Evet, şimdi açacağız. Görüşmeler yapacağız hocalarla. O yüzden e, lazım oluyor.
Evet. Mesela annemin telefonu var bir tane büyük. Ee, onunla sadece ablamla ikimiz yapamıyoruz. Çünkü aynı saate denk geldi. İçin.
Biraz uzun bir video olacak arkadaşlar. Getir şimdi şeyden açacağız.
Bunun şeyi var. Baba sen boş boşuna yapmasın çünkü bunun koruma kabı var.
Tamam ama e, şimdi buraları da dezenfekte etmemiz gerekiyor.
Tamam, hadi artık açalım.
Şuna ne olmuş baba? Şurada ne var?
Bir şey yok.
Hadi açalım. Kutusuna zarar verme istiyorsun.
Ben şunu tutayım. Evet, yakınlaştır anne. Evet, şöyle. Buna bir şöyle göstereyim.
Çekebilirsin. Artık orada rahatlıkla kullanabilirsin.
Şöyle göstereyim. yüz yirmi sekiz gigabayt.
Evet.
Şimdi arkadaşlar bu tabletimizi açacağız.
Arkasında arkadaşlar okuyabilir, bir göster bak.
Şöyle işte yüz yirmi sekiz gigabayt. Şimdi arkadaşlar kutu açılımını yapacağız. Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Sen şöyle tut.
Böyle kutular çok zor açılıyor ya.
Evet, gene lük lük oyunundaki gibi açamadık.
<laughs> Aynen.
Böyle ilk, ilk defa bir iPad oluyor. Normalde Samsung vardı. O da
Aynen.
Bismillah. Evet, şimdi bu şekilde size de göstereyim. Bayağı büyük bir tablet yalnız. Şimdi biz gold rengi aldık.
Evet, herkese çıktığı gibi.
Wow, ben rengini zannettiğimden de güzelmiş ya.
Oh. Aynen. Yani internettekilerde böyle göstermiyor.
Bayağı da büyük bir şeymiş.
Aynen.
Evet, şimdi size içinde ne olduğunu göstereceğim. Bunu buraya koyuyorum.
Evet. Bu ilk önce böyle bir şarjı var. Yuvarlak. Güzel.
Burada bir tane kabı var. İçinde stickerları var Apple'ın. Bir de şöyle bir...
Bunun kulaklığı yok muydu?
Yok, bunun kulaklığı yok ama alırız. Şöyle.
Zaten babamın var.
Bunun şarj aleti. Şimdi size şunu gösterivereyim.
Burada çıkartması var, gösterelim.
Aynen. Bir dakika arkadaşlar.
Koruyucu çıkartması. Şey olmasın diye.
Şimdi tabletimizin özellikleri burada yazıyor. Eleanor da çıkarsın, ben de. Şöyle, yani bayağı büyük bir şey arkadaşlar. Alacaksanız alın.
Yani size tavsiye ederiz ve fiyatı çok uygundu.
Açılımını birazdan yapacağız. Şöyle stickerlar var. Şimdilik videoyu durduruyoruz. E, birazdan tekrardan devam edeceğiz bunun açılımını. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Evet, şu an e, tabletin açılımını öğrenmeye çalışıyoruz. Erik eşliğinde. Şöyle size de göstereyim. Bahçemizde vardı. E, babaannemlerin bahçesinde. Böyle.
Bizim bahçe değil. Arkadaşlar babaannemin bahçesi. Şimdi yaptık böyle. Biz yaptık böyle.
Evet.
Böyle. Heh, buradan pardon.
Dur, şurayı göstermeyeyim ben.
Böyle.
Hı, açsa. Parola da koyduk arkadaşlar.
Şöyle yapalım.
Tabletimde ne var videosu istiyor musunuz arkadaşlar? İstiyorsanız beğenmeyi unutmayın.
Unutmayın.
Aç Ela. Ha, açtın mı?
Böyle oldu arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, yoğun bir günün daha sonundayız. Ee, şöyle.
Biz de tablet bakıyorduk işte orada.
Evet. Ya kullanışlı. Bence güzel.
Evet.
E, büyük kullanabiliyorsanız şu şekilde, şu şekilde söyleyeyim.
Evet.
Yani benim yüzümü şu şekilde kapatacak. Hatta Ela da hafif girebilir. Yani iki elim parmağında, yani benden şöyle.
Ve arkadaşlar şifreye buraya basarak giriyoruz.
<laughs>
Böyle.
Evet. Açılması biraz zor oldu. Apple kimliği ilk defa aldığımız için biraz zorluklar yaşadık ama e, en son akşamını açabildik.
Daha arkadaşlar
Emineler falan geldi. Böyle bir vlog yaptık.
böyle buraya Skype, buraya Meet, buraya The Sims, buraya Skype.
Umarım beğenmişsinizdir. Waffle falan yaptık. Evet. Tabletimde ne var videosu istiyorsanız lütfen like atın ve lütfen ama lütfen abone olun. Umarım videoyu beğenip
Like atmayı, kanalımıza abone olmayı sakın ama sakın unutmayın.
ve kanalımıza abone olmayı.
Sizleri çok seviyoruz.
Görüşürüz.